Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün bir makyaj videosu çekeceğim. Normal içeriklerimin dışında farklı bir içerik olacak. Ve çok heyecanlıyım çünkü yani bilmiyorum, günlük makyajımı göstereceğim aslında, böyle ekstra bir makyaj yapmayacağım. Bugün sadece biraz çekimim var. Çekim yapmam gerekiyor. Onun için hani güzel bir görüntü olması lazım. Güzel bir makyaj yapmaya çalışacağım. Burada makyaj malzemelerim var. Kahvem var. Ve önce dudağımı nemlendirdim videodan önce. Cildimi nemlendirdim. Güneş kremi falan sürdüm. Yani cildimi makyaja hazırladım. Cildime bunu sürdüm. Amway'in güneş kremini. Dudağımı Frudia'nın bu nemlendiricisiyle nemlendirdim. Ve günlük bir makyaj yapacağım dediğim gibi. Öyle ekstra bir şey yapmayacağım. İlk olarak kapatıcıyla başlayacağım. Ben makyajımda iki tane kapatıcı kullanıyorum ve benim göz altlarım çok mor. Gördüğünüz gibi yani zar zor kapatabiliyorum. Flormar'ın bu kapatıcısı ve Maybelline'in zaten bu klasik herkesin kullandığı. Bu ikisini kullanacağım. Bunu şimdi kullanacağım. Bunu da böyle makyaj bittiğinde kullanacağım. Öncelikle bunun çok yoğun bir yapısı var. Bakın çok yoğun bir yapısı var. Bunu böyle buralarımı. Şurada bir sivilcem çıktı. Hani normalde çıkmaz. Bugüne özel bir sivilce. Burada ışık o kadar şey ki, o kadar aydınlık ki tüm kusurlarım belli oluyor şu an. Neyse. Kapatıcıyı sürüyorum göz altlarıma ve yüzümün gördüğünüz yerlere. Ve yeni bir kapatıcı fırçası aldım. Kapatıcı fırçası aldım. Normalde ben ya elimle dağıtıyordum ya da süngerle dağıtıyordum. Ama bu sefer bunu denemek istedim ve dün de makyaj yaptım. Bayağı güzel ya. Bu arada ben Flormar'ın 02 numarasını kullanıyorum. Yani en açığın bir koyusu oluyor. Benim tenimdeki duruşunu çok seviyorum. Hatta ben de 01 numarası da var. 01 numarası da yani cildimde çok sırıtmıyor. Ama şu an kullandığım 02 numarası. Butiğe gittim. Mağazaya gittim. Ve orada böyle işte çekimden önce bir makyaj yaptım. Makyajım o kadar güzel oldu ki hatta bir önceki, yok bir sonraki videom olur muhtemelen. O videomda bakarsınız. Böyle makyajım o kadar güzel ki size o makyajın nasıl yapıldığını çektim ama dükkanın ışığı o kadar kötüydü ki hani gerçekten çok çok karanlık ve çok kötü bir ışıktı. Ondan dolayı o videoyu tamamen sildim ve asla yüklemedim. Ben de onun için böyle evin açısı daha çok hoşuma gitti. Hani evin ışığı daha güzel ve burada çekmenin daha mantıklı olduğunu düşündüm.
Şimdi direkt ben göz makyajına geçeceğim. Zaten çok fazla bir şey yapmıyorum gözde. Mesela maskara sürerken, kirpimi kıvırırken falan ağzım o kadar farklı şekillere giriyor ki. Buna çok özen gösteriyorum. Çünkü hani birkaç videoda fark ettim. Mesela bu şekilde kirpiklerimi kıvırdım. Kirpiklerimi kıvırdıktan sonra gözüme bu kahverengi göz kalemini uyguluyorum. Bunu da direkt böyle, nasıl diyeyim size, klasik bir şekilde buradan eyeliner çeker gibi çekiyorum. Bildiğiniz eyeliner çekiyormuşum gibi çektim. Ve bir de son olarak şuraya bir kuyruk ekliyorum. Şunu çok beceremiyorum yani. Onu en son bir daha bakacağım oraya, düzelteceğim. Şimdi bir de diğer gözüme yine eyeliner gibi çekiyorum. Herhangi bir göz kalemi kullanabilirsiniz. Bendeki Likit'in bir göz kalemi. Kahverengi. Siz böyle ne bileyim daha ağır bir makyaj istiyorsanız bunu siyah göz kalemiyle yapabilirsiniz. Ya da daha renkli bir makyaj istiyorsanız renkli göz kalemleriyle yapabilirsiniz. Ama ben günlük makyajımda her zaman kahverengi göz kalemini tercih ediyorum. Çok beğeniyorum duruşunu, rengini. Göz kalemi çektik. Daha sonra bu göz kalemini bir fırça yardımıyla dağıtıyoruz. Aslında göz makyajım bu kadar. Yani başka bir şey yapmıyorum gözüme. Maskarayı sürmeden önce tekrardan kirpiklerimi kıvıracağım. Sadece şu üst kısımlara bir tık daha böyle kapatıcı geçeceğim. Oraların koyu olmasını sevmiyorum. Böyle çok az. Çok az geçeceğim. Normalde makyaja başlamadan önce ya da makyaj en son bittiğinde kaşlarımı sabitlerim. Ama bu sefer böyle bir hani araya sokuşturdum. Ama dediğim gibi düzenim yok yani. Öyle elime hangisi gelirse onu şey yapıyorum, kullanıyorum. Kaşlarımı sabitliyorum. Ben çok şey sevmiyorum. Hani böyle yukarıya doğru yapıştırıyorlar ya kaşı. O görüntüyü sevmiyorum. Daha böyle ince ve taranmış bir görüntü seviyorum.
Kendi kaşımın şeklinde hani böyle bir yukarı kaldırma oluyor ya, onu sevmiyorum. Elimde iki tane allık var. Birisi bu pastelin allığı, krem allık. Ya bunu çok günlük kullanıyorum yani. Hani öyle durup dururken sürüyorum. Dudağıma da kullanıyorum. Göz kapağıma da sürüyorum. Böyle bir allık. Bir de Kiko'nun allığı var bende. Bu Kiko'nun 09 numarasıydı sanırım. Şöyle. Bunun rengine bayılıyorum ve pigmenti de çok yoğun, çok güzel bir allık. Sadece işte her toz üründe olduğu gibi bu da böyle uçuyor. Hemen uçuyor. Hani yüzümde göremiyorum sürdükten sonra. Şu an sadece Kiko'nun allığını kullanacağım. Şimdi mesela bununla bu sefer de allık kullanacağız. Şu şekilde çok dağıtmadan koyuyorum. Hani çok dağıtmadan yüzüme uyguluyorum bu allığı. Bu şekilde. Şimdi bunu çok dağıtmadım. Çünkü daha kontür de uygulayacağım yüzüme. Flormar'ın kontürünü kullanıyorum. Hemen şöyle allığın altına. Bir de böyle burnuma çok hafif bir kontür yapacağım. Gözlerime bir kontür. Bu şekilde dağıtıyorum. Burayı da aynı şekilde. Olarak burun kontürümü elimle dağıtıyorum. Daha çok güven veriyor bana. Yani sanki böyle fırçayla çok gereksiz dağılıyormuş falan gibi geliyor. Onun için her zaman burun kontürümü elimle dağıtıyorum. Ve zaten burun kontürü asla yapamıyorum. Yani asla olmuyor. Hani o küçük bir görüntü oluyor yani kontür yapıldığında. Fındık gibi burun oluyor. Ben sanki onu beceremiyormuşum gibi geliyor. Onun için sadece iki tane çizgi çizip bitiriyorum yani. Bu şekilde. Allığımı dağıtmamıştım. Çünkü bak allığım mesela hani çok yok, anladınız mı şu an bile zaten. Yani hemen uçuyor gibi geliyor bana. Şey var ya, uçuyor diye sürdüğüm allık ve buralar kıpkırmızı. Göz altıma bu kapatıcıyı uygulayacağım. Bu arada bu da o kadar az kaldı ki ve çok çabuk bitiyor bu ya. Çok çabuk bitiyor. Onun için az kullanacağım. Üzgünüm. Bunu böyle göz altıma geçiyorum. Yani nasıl biliyor musunuz? Sanki böyle bu kapatıcıyı sürünce makyajın sonunda benim makyajım tamamlanmış gibi hissediyorum. Ve gerçekten böyle bunun etkisinin olduğunu çok düşünüyorum. Ve yani çok beğeniyorum kapatıcıyı. Sizce güzel mi? Ay, her şeyi devirdim.
Pastelin bu sabitleyici pudrasıyla göz altımı sabitleyeceğim. Bu arada ben ne kullanmayı unuttum biliyor musunuz? Hemen gösteriyorum. En başta Pastel'in Glassy Glow'unu kullanmayı unuttum. Bu böyle yüzümü çok güzel parlatıyordu, ışıl ışıl gösteriyordu ve ben bunu kullanmayı unuttum. Ama olsun. Yani yine de çok şey olduğunu düşünmüyorum. Yani yine de yüzüm böyle parlak duruyor bence. Şimdi bunu göz altıma kullanıyorum. Kapatıcımı sabitliyorum. Maskarayı sürmeden bir önce sabitliyorum makyajı. Ve şimdi de maskara kullanacağım. Maskara olarak da normalde teleskopik kullanıyordum. Ama teleskopiğin fırçası bana hiç güven vermiyor maalesef. Çok ince bir fırçası var. Sanki böyle yani güzel, çok güzel uzatıyor ama böyle çok çok yoğun yapmıyor kirpikleri. Çok yoğun göstermiyor. Uzatma etkisi güzel. Ya benim şu an tüm böyle istediğim şeyleri karşılayan maskara Maybelline'in bu maskarası. Bunu da ilk aldığınızda böyle çok yapış yapış oluyor. Sürdüğünüzde çok yapış yapış hissediyorsunuz. Kirpikleriniz birbirine yapışıyor ama böyle biraz kullandıktan sonra, biraz zaman geçtikten sonra o kadar güzel oluyor ki. Mesela şu anda ben bunu alalı bir iki ay falan oldu herhalde. Ve gerçekten şu anki duruşuna bayılıyorum mesela. Son adımlar. Revolution'un bu highlighter'ını kullanıyorum. Bu şekilde burnumun ucuna. Buna bayıldım bu arada. Bunu da yeni aldım ve gerçekten o çok güzelmiş. Ve ben genel olarak böyle tüm makyajlardan gördüğünüz normal klasik ürünleri kullanıyorum. Yani hani normal Pastel'in, Maybelline'in, Flormar'ın ürünlerini kullanıyorum. Bence gayet de güzel. Pastel'in highlighter'ı var bir de. Bu da krem highlighter. Bu highlighter'ı da göz pınarlarıma sürüyorum. Zaten bunu da bayağı bir kullandım. Bunu da böyle göz pınarlarıma sürüyorum. Emily'nin 203 numarasını dudaklarıma sürüyorum.
Makyajım bu şekilde arkadaşlar. Son olarak bir daha sabitleyeceğim. Her yere giderken yaptığım makyaj bu. Hani günlük makyajım. Her zamanki yaptığım makyajım. Çok işte çekim falan olmadığı zamanlar bir kapatıcı, bir maskara sürüp çıkıyorum. Normal göz kalemi falan sürmüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Makyajım bu kadardı. Bence çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Bay bay.